Bihter!
Bırak, dokunma bana. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum. O ev bizimdi. Bize aitti. Benim yatağıma başkasını aldın.
Bana bunu söylemeye hakkın var mı? Gözümün içine baka baka amcamla intikam alıyorsun benden.
Baban yine bizimle uğraşıyor Nihat. Bundan sonra ben de sertleşeceğim artık. Kısasa kısas.
Nihal Behlül'e sırılsıklam aşık.
Gelebilir miyim?
Konuşmamız lazım.
Behlül'le birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Benden ayrı kalamayacaksın. Bütün öfkene rağmen benden kopamayacaksın. Şu an bile beni istiyorsun. Hep benim de seni istediğim gibi. Bihter, aşkım.
Halid Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eserinden Aşk-ı Memnu. Yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.